Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Seyit Usta arkadaşlar çalışmaya devam ediyor.
Çalışmaya devam.
Ama çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok beğendim ama benim
Parayla mesele almam diye abi.
hiç gözüm kesmiyor bunu döşemeyi. Bayağı bir zor yanı var. Ayrı bir desen, ayrı bir görüntüsü var.
Aynısından vardır ya.
Hı?
İzleyen arkadaşlar aynısından yapmıştır.
Yapan çoktur canım.
Bir de bunun yeşili var. Kahverengisi var.
Değişik değişik.
Aslında biz yeşil alacaktık da sonradan maviye döndük.
Sonradan diyorsun şeye döndü var.
Evet. Mutfağı yeşil yapıyorduk. Sonradan beyaza döndük. Bir tek kapı yeşil kaldı. Çelik kapı. Halbuki hepsini çelik kapıyla takım yapacaktık. <laughs>
Fikirler değişiyor değil mi her zaman?
Evet.
İlk tabanı bir uğraştırıyor. Ondan sonra kolayca gidiyor değil mi?
Vallahi biraz zaman alıyor işte abi. Küçük küçük ya. Aha bak. Parça lazım. Kesiyorum, ne diyorum falan filan. Neyse, kesmesi çok ama ağır değil.
Kolay değil mi?
Evet. Ya biraz tozlu tabii. Görüyorum yani. Görünüyor mu şu suratım?
<laughs> Görünmez olur mu?
<laughs> Fayans makinesi benim makinem çok iyi değil.
Yo, yine de güzel kesiyor.
Bunu kırmıyor. Çapraz ya.
Çapraz olunca kesmesi zor oluyor. Normal düz olsa ortada
Yüzü de dalgalı.
dalga var. Dalgadan dolayı da oluyor arkadaşlar. Şöyle bir dalgası var görmüş olduğunuz gibi. Şurada şöyle.
Kaç tane? Aha, bir tane. Bir tane yeter oraya değil mi?
Evet.
Yok ya. Hayır, bir tane yeter. Hele bir tane keseyim. Yok mu burada?
Sen şimdi şey yapacaksın değil mi? Ondan sonra ta tavana kadar çıkmıyor.
Yok. Şuradan asma tavan.
Asma tavan olduğu için arkadaşlar.
Birkaç gün yaparsanız abi.
Biter. He, o da, onu da kendin yapacağım.
Tabii ki.
Burada önceden işaretliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size bir tüyo vereyim mi? Gerçi biliyorsunuzdur ama. Yani 45-90 derece dönüş yapmak için malzemenin kendisini ölçeceğim. 7,5. Şu tarafından 7,5 işaret. Şöyle de çapraz keserseniz gönlü olur.
Hiçbir sıkıntı olmaz değil mi?
Aynen öyle. Bir tane daha kesip koyduğun zaman bu şöyle 90 derece iner aşağı.
Tabii bilmeyen ustalar için zor.
Boş yere uğraşma yaptırmak için. Değil mi abi? Aha, bu ne? Bu nasıl oluyor?
Yanlış mı kestim?
Ha dur, pardon. Pardon. Şunu koyayım.
Abi bütün koyacağım, ondan sonra onu koyacağım.
Evet.
Evet. O da son parça.
Yok. Yine koyarım ya, sonuçta şuralara panço. Sadece kesmeden koyacağım, bu üstte kalsın.
Fazlalıkları üstte kalsın.
Tabi dur bir fayansı bir sayayım da yetiyorsa.
<laughs> Yetmiyorsa diyor.
<laughs> Yetmiyorsa parçalar alırım, kullanırım. Öyle değil mi abi?
Aynen.
Aslında bu işleri bayanlar daha güzel yapar.
Neyi?
Bu döşeme işlerini.
Yapar tabii.
Onların elleri biraz daha nazik. Daha kibar.
Yalnız bu iş fazla naziklik istemiyor.
Evet.
Ama benim tokmak iyi.
Evet, tokmak biraz tabii kibar olacak bayanlara karşı. Arka tarafa şey koymadın ya, dezartısı ondan.
Nereye koymadım?
Öbür, aha bak şu. Bak şu alta.
He. Ben de diyorum yine ne oldu ya? İşte böyle unutuyoruz.
Evet, şimdi yerine oturdu bak.
Bir de dediğin gibi çapaklı derz artılar da bozuyor.
Yani plastiği basarken hatalı basmış plastik artılar ondan da o kaynaklanıyor. Artıyı çok aldın mı?
İki paket aldım, bir paketi burada bitti ya. Nasıl oldu hiç anlamadım. Bir daire bitirir o iki paket.
Herhalde
Malzeme küçük ya çok.
her tarafına koyuyorum ondan.
Evet. Şimdi bir tane daha alayım. Bir sıra daha dizeyim.
Bence de.
Fayans getireyim.
Fayans yok mu? Getireyim ben, dur. Dışarıda yağmur yağıyor. Yükseklerde kar var.
Yazın bakalım.
Süpürgeyle çektirecek değil mi sonra?
Ne?
Araları.
Ee.
Seneye hiçbir şey kalmaz birader bahara.
Ne?
Bahara hiçbir iş kalmaz.
Bitiririm ben ya.
Bura daha temizmiş ya.
He?
Bu oda daha temizmiş.
Orayı ben döşedim.
Hepsini sen döşedin.
Şurada Muhammed'in şey vardı.
Bacanağı mı?
Bacanak sadece ameliyat yaptı da. Artılar koyarken malayla sıyırmayınca oluyor. Pis oluyor.
O hani malayla kanıttırıyorum ya bazen.
Evet.
Onlar hep köşeleri ufaktan cilasını almış.
Ne yapmış?
Ufaktan cilasını almış. Malay vurduğun yerler.
Ne malası?
Mesela hani malayla şöyle bastırıp ıvereti ediyor mu?
Yok abi, onunla deposu.
Yapalım mı? Ha.
Defolu ikinci katı değil mi?
Ondan yani.
Tamam. Bak tuvalete döşediğim mi hiç hatasız çıkıyor.
Orada diyorum ha.
Tabii mesela banyonun beyazları da şimdi orada birinci kat. Elektriğin var mı?
Elektrik var var.